Videolar izlediniz, eğitimlere katıldınız, başarı hikayeleriyle gazlandınız ve artık dünyaya açılmak istiyorsunuz.
Dünyayı ben yöneteceğim.
Hürrem. Neyse, ne satacağınıza da karar verdiniz ve Etsy'de dükkan açmak için o muhteşem planı yaptınız.
1. Barı açıyorum. 2. Aileyle aramı düzeltiyorum. 3. Boğamı da yanıma alıyorum. Olay bitmiştir.
Ama bu planın sıralaması yanlış. Çünkü barı açmadan, pardon, dükkanı açmadan önce ürünlerinizi nasıl ve neyle göndermeniz gerektiğini de iyi hesaplamanız gerekiyor. Şimdi bu videoda anlatacaklarım özellikle Amerika'dan satış yapan, dijital ürün satan ya da dropshippingle işini götüren tuzu kuru arkadaşlar için değil. Bu videonun esas hedef kitlesi dövizin şamarından fırsat bulursa kargo masraflarına rağmen, evet rağmen Türkiye'den Amerika'ya fiziksel ürün satmaya çalışan o yüce gönüllü kişiler ya da henüz yıkılmamış ama yere italik durarak varlığını sürdürmeye çalışan küçük işletmelerdir. Şimdi bahsedeceğim iki konu da aslında birbirinden bağımsız olmadığı için bu videoyu kargo ve kutulama olarak sadece iki bölümcüye ayırdım. Bu yüzden sizden ricam ileriye sarmadan adım adım izlemeniz. Hazırsanız başlayalım.
Enkaz altı bir yer.
Bir önceki videomda Etsy'deki fiziksel ürün konusundaki rekabetin özellikle de Türkiye'den satış yapanlar için zorlayıcı olduğundan bahsetmiştim. İzlemediyseniz eğer bahsettiğim videoyu, videonun linkini hem yukarıya hem de aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Hemen konuya tekrar dönüyorum. Öncelikle bu kargolama konusunda önemli bir noktadan bahsetmek istiyorum. Etsy, Amerika'da ikamet eden müşterilere ücretsiz kargo seçeneği sunan dükkanların ürünlerini daha üst sırada gösteriyor. Yani teslimat seçeneğini ücretsiz yaptığınızda bu aslında ürünlerinizin Amerika'daki alıcılar tarafından daha da görünür olacağı anlamına geliyor. Yalnız bu politika sadece Amerika'da yaşayan müşterileri kapsıyor. Yani bahsettiğim İngiltere, Almanya ve diğer uluslararası anlamdaki müşterilere böyle bir seçenek sunduğunuzda daha da üst sıralara çıkacaksınız diye bir garanti vermiyor. Ayrıca hangi milletten olursa olsun internetten alışveriş yapan çoğu kişi, ki buna ben de dahilim, zaten benzer ürün satan satıcılar varsa ve bu ürünler arasında böyle çok ciddi farklılıklar yoksa ve satıcıya karşı da herhangi bir güven sorunu yoksa ücretsiz kargo seçeneği sunan tarafı tercih etme eğilimindeyiz. Bu arada satıcıya güven sorunundan kastım da hani bazen böyle bir ürün almak istersin. Ürünle ilgili doğru düzgün bir yorum yoktur. Sadece böyle çok düşük yıldızlı bir değerlendirme görürsünüz. Ama karşı taraf ürünü niye beğenmediğini ya da satıcıyla ilgili ne sorun yaşadığını da yazmamıştır.
Öyle huzursuz etti ki beni, İçime öyle bir kurt düşürdü ki.
Orada da içinize bir şüphe düşer. Dolayısıyla ürünü alıp almamakta da tereddüt edersiniz. Tabii bu politikanın artıları olduğu gibi bir taraftan size bazı maliyet sorunlarını da beraberinde getirebilir. Bakın getirir demiyorum, getirebilir diyorum. O yüzden hemen işte vay moralimizi bozdun, işte hayallerimiz yıkıldı gibi şeyler yazmayın lütfen. Ben size karşılaşabileceğiniz durumları söylüyorum. Bunun için de bana kızmayın. Bu tamamen sizinle ilgili bir şey. Bu yöntemden faydalanmayı düşünüyorsanız eğer, ürününüzün fiyatlandırmasını yaparken de hedef pazarınızı çok dikkatlice değerlendirmeniz gerekiyor. İşte bu noktada neden Türkiye'den satış yapmanın daha dezavantajlı olabileceğini daha iyi anlayacaksınız ki anladığınızda da ona göre aksiyon alın. Öncelikle bir kere ben her birinizin satmayı düşündüğü ürünü bilmiyorum. Dolayısıyla hani satmayı düşündüğünüz ürünün ebatına, boyutuna, ağırlığına göre kargo fiyatları farklılık göstereceği için burada bazı şeylerin temel mantığını anlamanızı istiyorum. Siz zaten videodan sonra bireysel olarak kargo hesaplamanızı aşağı yukarı yapıp kendinize ona göre bir maliyet hesabı çıkarırsınız. Şimdi bizim esas sorunumuz kargonun çok pahalı olması. Ben bu arada daha uygun olur mu diye hani PTT ile de araştırdığım zaman aslında çok fazla bir fiyat farkı olmadığını gördüm. Kargo takibini daha kolay yapabilmek adına da farklı bir aracı şirketle çalıştım. Benim çalıştığım şirketin adı Shipentegra'ydı. Shipentegra'nın dışında tabii başka aracı şirketler de var. Bildiğim kadarıyla Navlungo var. Hani daha sonra başkaları açıldı mı bilemiyorum. Ama Etsy'de satış yapmaya başladığımda danışmanlık aldığım kişiler beni Shipentegra'ya yönlendirdiği için açıkçası farklı bir aracı şirket arayışına girmedim. Sonrasında da herhangi bir sorun yaşamadım ya da herhangi bir sorunla karşılaştığımda ya da aklıma bir şey takıldığında kolayca muhatap bulabildiğim için de aracı şirketi değiştirmedim. Bu arada iyi haber, kargo süreci aslında hiç öyle gözünüzde büyüttüğünüz gibi bir süreç değil. Yani çok kolay oluyor. Nasıl ki şu an yurt içinde herhangi bir yere ya da birine kargo yolladığınızda panik olmuyorsanız, tedirgin olmuyorsanız emin olun yurt dışına da kargo göndermek, o süreçler aslında o kadar zor değil. Çünkü bazılarınızın bunu çok kafaya taktığını ve tedirgin olduğunu biliyorum. Haklısınız. Ben de ilk başlarken böyle nasıl olacak küçücük ürün, işte Amerika'ya nasıl gidecek, ya kaybolursa, şöyle olursa, böyle olursa, hani bir sürü soru işaretim vardı. O yüzden kısaca biraz size bu süreçten bahsedeceğim. Öncelikle shipentegra ile devam etmemin benim açımdan bir artısı da şuydu. Etsy tarafından tanınan bir şirket, tanınan bir kargo şirketi. Dolayısıyla orada mesela kargo gönderimini seçerken bilinen kargo şirketlerinin yanı sıra Shipentegra'yı da seçebiliyorsunuz. Bence bu da güzel, hani güven verici bir durum olabilir. Ama esas sevdiğim şeylerden bir tanesi de Shipentegra'yı direkt Etsy mağazanıza bağlayabiliyorsunuz. Yani entegre edebiliyorsunuz. Hani bunu yapmak zorunda değilsiniz tabii bu arada. Ya diğer uygulamalarda da bu var mı onu bilmiyorum. Ben dediğim gibi tamamen kendi bildiğim süreçten şu an size bahsediyorum. Etsy mağazanızı shipentegra uygulamasına bağladığınız zaman tekrar tekrar işte hangi ürün olduğunu, müşterinin Adresini, adını, soyadını gibi bilgileri yazmanıza gerek yok. Sadece birkaç tane işte böyle ek bilgi size oradan doldurmanızı istiyor. Ürünün ağırlığı, hangi kargo seçeneğini seçeceğiniz, işte atıyorum ekonomik gönderim mi, hızlı gönderim mi? Bu gibi seçenekleri oradan seçiyorsunuz. Onun dışında başka hiçbir şeyi böyle tekrar tekrar eklemenize, yazmanıza gerek kalmıyor. Gerçekten o süreç çok pratik. Yani kısaca kullanım benim açımdan pratik olduğu için de ben bu şekilde devam ettim. Şimdi kargo ücretlerinden kısaca bahsedecek olursam en küçük ürünü de satsanız Amerika'ya gönderimde minimum kargo ücretleri yaklaşık 9 dolar kadar oluyor. Tabii ürünün ağırlığı arttıkça kargo fiyatı da aslında artıyor. Bu arada eğer siz bu videoyu izlerken zaten ne satacağınıza karar verdiyseniz, yani ürünü koyacağınız kutuya, onun ebatlarını, işte eni, boyu, desisi vesaire bunları biliyorsanız herhangi bir kargo şirketinin web sitesi üzerinden bu bilgileri yazdığınızda size zaten aşağı yukarı fiyatları verecektir. Dolayısıyla siz seçenekler arasında bu şekilde bir karşılaştırma yaparak neyle çalışacağınızı da karar verebilirsiniz. Ama ben tabii şimdi size fikir olması için iki ayrı site üzerinden bir karşılaştırma yapacağım.
Şu anda kafama göre en, boy ve yükseklik kısmını dolduruyorum. Yani bunlar küçük kutular için geçerli. Hatta bazen böyle 5 santim de olabiliyor bu, 6 santim de olabiliyor. O kadar ciddi bir şekilde fark etmediği için hepsini 7 santim olarak yazdım. Ağırlık olarak da yarım kiloyu seçtim. Yarım kilo olduğunda yakıt farkı ile beraber 11 dolar en uygunu. Express dediği zaten hızlı kargo seçeneği. Bu arada ekonomik kargoyla gönderdiğiniz zaman yapılan açıklamada 3 ve 7 iş günü dediği de hafta sonlarını falan saymıyoruz ama gerçekten bu genellikle böyle çok ekstra bir durum olmadığı sürece bahsettikleri zaman dilimi içerisinde teslim edilmiş oluyor. Şimdi gramajı biraz daha düşürdüm. Küçük kutuda hafif bir ürün olarak değiştirdim. Yine en düşük fiyatın 8.82 dolar olduğunu görüyoruz. Yani dediğim gibi yaklaşık 9 dolar. Shipentegra'nın International dediği de Amerika dışındaki ülkelerden bahsediyor. Eğer ağır ürünler satıyorsanız ücretsiz kargo seçeneğini sunmak cidden çok sıkıntılı olabilir. Aslında insanların bir diğer şikayeti de şu oluyordu. Bazen ürün fiyatıyla kargo fiyatı yarışır durumda oluyor. PTT'nin sitesine hemen girdim. Yine Amerika'yı seçtim. Ağırlık olarak 100 gramı seçtim. Kayıtlı uçak seçeneğini seçtim burada. Bana yaklaşık 475 lira gibi bir ücret çıkarttı. Ki özel ek hizmetleri de eklemedim buraya. Hemen koli seçeneğini bu sefer seçtim. Bu sefer koli olduğu zaman da daha büyük bir kutu olduğu için muhtemelen 1000 lira kadar bir ücret çıkarttı.
Hal böyle olunca ilk akla gelen de kargo ücretini tamamen ürünün ücretine yedirerek karşı tarafa ücretsiz teslimat seçeneği sunmak oluyor. Ancak 35 doların altındaysa eğer sattığınız ürün, bunu yapmak birazcık sıkıntılı. Örneğin ürününüze 20 dolar kadar bir fiyat biçtiniz. Gayet küçük ebat kutularla yollayabileceğiniz bir ürün kargoluyorsunuz ve buna göre de kargo ücretinizin de hadi küsuratları da atarsak 8 dolar olduğunu varsayalım. Eğer Amerika'dan benzer ürünleri satan rakipleriniz de bu ürünü 20 dolar civarı satıyorsa ve ücretsiz teslimat sunuyorsa eğer, burada kargoyu tamamen ürüne yedirdiğinizde 28 dolara satmak durumunda kalırsınız. Şimdi fiyat çok fazla artacağı zaman da bu da sizin satışınızı etkileyebilir. Ama belki ilk zamanlarda şöyle bir seçenek de izleyebilirsiniz. Çok da zarar etmeyecek şekilde ürünün fiyatını aslında rakiplerinizden biraz daha az tutarak, yani 20 dolar gibi değil de 17 dolar gibi düşünerek ve o 8 dolarlık kargo ücretinin de bir kısmını bu ücrete ekleyerek müşterinizden daha az kargo parası talep edebilirsiniz. İkinci ve özellikle de küçük ürünler için bence daha mantıklı olan seçenek de karşı tarafı çoklu alıma teşvik etmek. Bunu yapmanın en güzel yollarından bir tanesi de uyguladığınız indirimler. Örneğin minimum bir alışveriş tutarı belirleyip bunun üzerinde alışveriş yapanlara indirim tanımlayabilirsiniz. Tabii ki bu üzerinde düşünülebilir ama bunun gibi indirimler müşteriyi alışveriş yapmaya biraz daha teşvik ediyor. Yani karşı tarafı iyi anlamda motive etmiş oluyoruz. Her neyse, tekrar küçük hesaplarımıza dönelim. Mesela seramik kupa satıyorsunuz ve fiyatı 30 dolar olarak belirlediniz. Dediniz ki 3. ürünü alana ücretsiz teslimat sunuyorum. Bu 3 ürünü de aynı pakette gönderdiğiniz zaman ücretsiz teslimat seçeneği sizi çok fazla da yıpratmayacaktır. Bu yüzden en karlısı en az 2, 3 ya da toplu olarak satış yapabileceğiniz ürünler bulmakta. Bir taraftan da tabii 3 ürün yan yana geldiğinde ağırlığı artacağı için onun kutulamasını da doğru bir şekilde yapmak gerekiyor. Şimdi ağırlığa yapabilecek bir şey yok. Dediğim gibi ağırlık arttığı için fiyat da artıyor ama hani bu artış 3 tane ürünü ayrı ayrı kargolamak kadar en azından size mal olmayacak. Her neyse, kutularken ürün en küçük kutuya girsin diye o ürünü ne çok sıkıştırın ne de ürün ebatından gereksiz büyük bir kutuya koyun. Ürünün aslında ağırlığı önemli olsa da kutunun en boy oranları da birazcık fiyatı belirlemekte bir etken. Çünkü ürününüzü kargoladığınızda en son artık gönderilmeden önce yine hassas bir ölçümden geçerek size bir fiyat çıkartıyorlar. Hatta ben yurt dışına gönderirken o paketleri böyle kutuların dışını zarar görmesin diye pat patla sarıyordum. Şimdi o pat patlar da kendi içinde bir yükselti oluşturuyor. Yani o en son halinin aslında siz en oranını, boy oranını vesaire yazıyorsunuz. Pat patları da eğer kullanacaksanız oraya da 1-2 santim kadar bir fark gelecektir. Ancak dediğim gibi hani o kadarlık bir fark bir fiyat artışına bende sebep olmadı en azından. Kısaca ürünün fiyatını belirlerken bir, özellikle Amerika'daki rakipleriniz o ürünü ortalama kaça satıyor?
2. Kargo fiyatınızı da dahil ettiğinizde bu size neye mal oluyor gibi soruları gözden geçirmeniz gerekiyor. Eğer ücretsiz teslimat seçeneği de uygularsanız hızlı kargo seçeneği sunmak da karşı tarafa daha avantajlı bir hale gelebiliyor. Yani örnek veriyorum, siz zaten kargo ücretini ödetmediniz ve hızlı teslimat seçeneğinde kargo 8 değil de 15 dolar oluyor. Siz karşı tarafa ne yapıyorsunuz? Ekstra 7 dolar ödeterek ürünün onun elinde 10 günde değil de 3 günde olmasını sağlıyorsunuz. Bu arada eğer İstanbul içinde oturuyorsanız mesela shipentegra sizin belli bir sayının üstündeki gönderilerinizde size bir kurye gönderiyor. Kuryeleri sizden teslim alıp kendisi deposuna göndererek o süreci başlatıyor. Ama bir tane satış yaptığınızı varsayalım. Bu sefer de anlaşmalı olduğu kargo şirketine teslim ederek ürünü depolarına gönderiyorsunuz.
Be neyine iki tane tabureyle mi açacaksın barı?
Kızım tabure barın bel kemiğidir ya. Açacağız diyoruz, açacağız işte.
Tabure nasıl barın bel kemiği ise kutu da dükkanın bel kemiğidir. Şahsen ben ilk başta dükkanımı açarken her ne kadar paketlemenin en güzelini hayal etsem de yine klasik o kilitli olan e-ticaret kutularından satın almak zorunda kaldım. Çünkü fiyat olarak en uygunu onlardı. Tabii ki başlarken her şeyin en güzelini, böyle en cafcaflısını, en şahanesi diye diretirseniz bazen o işe başlamak da yalan olabiliyor. Yani bırakın kervan biraz da yolda düzülsün. Tabii çok lüks, çok böyle özel bir şey satıyorsanız, yani ne bileyim böyle bir işte pırlanta, mücevherat <laughs> gibi bir şey satıyorsanız gidip de karton kutuda göndermek olmaz. Ama zaten o ürünün fiyatı da ona göre olacağı için onu gönderdiğiniz kutunun masrafı da belki çok gözünüze batmayacaktır ya da sizi çok etkilemeyecektir. Ama dediğim gibi eğer çok lüks bir şey değilse, yani en azından başlarken burada amaç ürünün karşı tarafa kırılmadan ya da zarar görmeden sağ salim bir şekilde ulaşması. Hemen bunun için bir örnek göstermek istiyorum. Bu şekilde bir e-ticaret kutusunun içine kırpık kağıtlarla ya da belki daha az maliyetli bir şeylerle doldurarak hareket etmesini engellemiş oluyorsunuz. Pat patla uğraşmak istemiyorsanız, ya bir yerden sonra o da çok vakit alıyor bu arada, onu da söyleyeyim. İşte o pat pata sarıyorsunuz, işte bantlıyorsunuz, ürünü lahana bebek gibi sarıyorsunuz falan. Daha pratik çözümler de var. Böyle hava yastığı gibi kargo zarfları da var. Yani ürünün böyle darbe almasını falan da engelliyor. Onları da kullanabilirsiniz. Tabii böyle kartondan <laughs> bozma kutularla gönderiyorsunuz diye süslemeyecek değilsiniz. Onları da süsleyebilirsiniz elbet. Mesela dükkanınıza ait işte bir logonun mührünü yaptırabilirsiniz. O mührü kutunun üstüne basıp böyle şık, sade, tatlı bir kurdelayla gönderebilirsiniz. İçine de böyle güzel bir kart koyarsınız. Bir sonraki alışverişe teşvik etmek için karşı tarafa özel bir indirim kodu da tanımlayabilirsiniz. Hatta mum mühür yaptırabilirsiniz ki o aşırı şık duruyor bence. Yani ben gerçekten çok beğeniyorum. Yani o craft kutular en azından başlarda çok klas görünmese de bir süre dükkanın gidişatını görene kadar paketinizin daha az maliyetlerle ama daha havalı görünmesini sağlayabilirsiniz. Ben bu arada kutu konusunu da çok araştırdım, yani böyle çok şık tasarımlar vardı ama size böyle minimum adet sunuyorlar. Yani nasıl diyeyim, en az işte 100 adet almalısın, işte en az 200 adet almalısın gibi ve çok ciddi rakamlar. Şimdi ben satış yapmazsam ne olacak? Elimde patladı. O yüzden ilk etapta burada zaten kişi ürünü satın alacak, kutuyu değil. Kutu onun artısı. Onun da hiçbir önemi yok demiyorum. Çünkü yani karşı tarafı her detayla ne kadar özel hissettirirseniz her zaman bu bir avantajdır. Ama dediğim gibi ilk başlarda en azıcık önünüzü görene kadar şey yapmak daha iyi ya. Küçük dokunuşlar yaparak göndermek daha mantıklı. Evet, paketi alladınız, pulladınız. Geriye son bir adım kalıyor. Dediğim gibi diğer kargo şirketlerini bilemediğim için ben yine kendi deneyimlerim üzerinden gideceğim. Şimdi burada da Shipentegra'daki bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Normalde bir ürün sattığınızda onun faturası oluyor. Üstüne bir şeyler yapıştırıyorsunuz. Ama bu uygulamada böyle küçük bir barkod çıkartıyorsunuz kargoyu göndermeden önce. Yani işte hani demiştim ya, mağazayı entegre ettiğinizde bir takım bilgiler otomatik olarak oraya yükleniyor. Bir de birkaç ekleme de siz yapıyorsunuz. Ve onun sonunda bir etiket ya da barkod oluşturmanız gerekiyor. Sadece o barkodu kutunun üstüne yapıştırıyorsunuz. Ürünün üzerinde işte alıcının adresi, şusu busu falan filan hiçbir şey aslında yazmıyor. Dediğim gibi direkt o barkod okutulunca bütün bilgiler de çıkıyor. Bu arada daha küçük kutularda barkod, daha büyük kutularda da etiket yapıştırıyoruz. Ama dediğim gibi yine aynı benzer bilgiler oluyor. Her neyse, diyelim siz bu adımı yapmadınız, direkt aldınız, kargonuzu Shipentegra'ya yolladınız. Sizin adınıza onlar da bu işlemi yapıyor ama işte bir miktar fiyat farkı alıyorlar. Bu çok basit bir işlem aslında. Yani gerçekten sırf bu yüzden Shipentegra'ya bence para ödemeye gerek yok. O yüzden burada da pintiliğimizden ödün vermiyoruz. Hemen uygulamanın panelinde dediğim gibi daha büyük kutu için etiket oluştur seçeneği var. Daha küçük kutu için de barkod oluştur seçeneği var demiştim. Bunu PDF olarak indiriyorsunuz ve eğer printerınız yok ise kırtasiyeden çıkartıyorsunuz. Tabii ben bir de şöyle bir çözüm bulmuştum. Printerınız yoksa, printer satın almak istemiyorsanız bu şekilde mini printerlar var. Bunun uygulamasını işte telefonunuza indiriyorsunuz, tanımlıyorsunuz. Telefondan bu barkodu indirdiğinizde de direkt olarak printer'a yazdırabiliyorsunuz. Arkasından böyle barkodun üstüne de herhangi bir zarar gelmesin diye şöyle bir jelatinin içine yerleştirip güzelce kutuya yapıştırdığınızda işlem tamamdır. Ve artık kargonuz yola çıkmaya hazır.
Tebrikler. Resmi olarak ilk satışınızı gerçekleştirdiniz. Bir şey değil. Bunlar benim satış yaparken uyguladığım adımlardı. Kargolarken dikkat ettiğim şeyleri de elimden geldiğince sizinle paylaşmaya çalıştım. Aslında benim deneyimlediğim şeylerin üstüne ve tüm bu kargolama ya da işte fiyatlandırma ile ilgili bu konuda deneyimli olan kişiler varsa bu işe yeni başlayan insanlara faydalı olmak adına yorumlarda paylaşabilirler. Bunlar benim deneyimlerimdi dediğim gibi. Ben tamamen şeffaf olarak sizinle ne tür süreçleri izlediğimi paylaştım. Daha iyi seçeneği olan ve daha iyi bir fikri olan varsa buyursun yazsın videonun altına. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Enkaz altı bir yerdeyim.